Hiç düşündünüz mü? İçinde yaşadığımız şehirler var ya, onlar aslında bizim göremediğimiz böyle gizli kurallarla şekilleniyor. Gelin şimdi bu kuralların ardındaki o sır perdesini birlikte aralayalım. Yani her gün yürüdüğümüz o sokakların, içinde yaşadığımız o binaların arkasında yatan asıl güç ne olabilir? Cevap, binaların ve yolların ardında adeta gizli bir dilde yazılı, imar hukukunda. Bu kurallar, inanın bir şehrin kaderini baştan yazıyor. Hadi gelin bu dili birlikte çözelim. Her şey, ama her şey bir planla başlıyor. Bir şehrin geleceği daha ortada hiçbir şey yokken, önce kağıt üzerinde dikkatli hesaplarla çiziliyor. Ve işte ilk anahtar kavramımız karşımızda imar planı. Bunu şehrin bir nevi anayasası gibi düşünebilirsiniz. Yani yeşil alanlar nerede olacak, okullar nereye yapılacak, konutlarla iş yerleri arasındaki o hassas denge nasıl kurulacak, işte tüm bu büyük resmi çizen şey tam olarak bu plan. Peki, tamam, bu harika resim çizildi diyelim, nasıl gerçeğe dönüşecek? İşte tam bu noktada imar programı devreye giriyor. Bu program, o büyük planın beş yıllık eylem takvimi aslında. Hastane ikinci yıl mı yapılacak? O çok beklenen yol dördüncü yıl mı? Her şeyin birbiriyle uyum içinde ilerlemesi için bu program inanılmaz önemli. Bakın, kanun diyor ki, belediyeler imar planı yürürlüğe girdikten sonra en geç üç ay içinde bu beş yıllık programı hazırlamak zorunda. beş yıl, işte bu planın hayata geçmesi için kanunun belirlediği o sihirli süre. Şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Ya bu beş yıllık programa uyulmazsa ne olur? Kağıt üzerindeki o mükemmel şehir vaadi bir hayal olarak kalırsa? Sonuç mu? Tam bir kopukluk. Planlar var evet ama o planları destekleyecek okullar, yollar, kanalizasyon gibi en temel altyapı hizmetleri yok. Şehir birbiriyle konuşmayan, uyumsuz parçalardan oluşan dev bir yapboza dönüyor adeta. Ve bu durumun en acı sonucu ne biliyor musunuz? Hayalet kasabalar. Hızla, arka arkaya dikilen konutlar, ulaşım, eğitim, sosyal imkanlar gelmediği için bir anda anlamsızlaşıyor. Kimse oraya gitmek istemiyor ve o binalar daha içinde doğru düzgün bir hayat başlamadan yavaş yavaş çürümeye başlıyor. Peki, şimdi de işin arazi boyutuna inelim. Yani şehrin zeminini oluşturan o karmaşık yapbozun parçalarına bakalım. Bazen kamuya ait çok kıymetli bir arazi, akıllıca kurgulanmış yasal bir manevranın hedefi haline gelebiliyor. Mesela bakın, şöyle ilginç bir durum yaşanabiliyor. Bir belediye hazineye ait çok değerli bir araziyi planlarda önce park olarak işaretliyor. Böylece araziyi bedelsiz olarak devralıyor. Sonra hop, küçük bir plan değişikliğiyle burayı konut alanına çevirip satarak kendine kaynak yaratıyor. Zekice bir yasal manevra değil mi?
Ama durun, kanun koyucunun buna karşı çok güçlü bir kalkanı var. Eğer böyle bir kötüye kullanım tespit edilirse, ortaya çıkan zararı sorumlu kişiler belediye bütçesinden falan değil, bizzat kendi ceplerinden ödemek zorunda kalıyor. İşte bu, caydırıcılığı sağlayan çok ama çok ciddi bir önlem. Peki, üzerinde bina yapılacak o güzelim arsalar nasıl ortaya çıkıyor? İşte burada iki tane sihirli kelime devreye giriyor. İfraz ve tevhid. İfraz, devasa bir araziyi alıp onu satılabilecek küçük küçük parsellere ayırmak demek. Tevhid ise tam tersi. Tek başına hiçbir işe yaramayan o minik arazileri birleştirip üzerine kocaman bir proje yapılabilecek değerli bir arsa yaratmak. Yani biri bölüyor, diğeri birleştiriyor. Bu kadar basit. Bu durumu anlatmak için harika bir benzetme var. Diyorlar ki, ham arazi çiğ kuru fasulye gibidir. Ucuzdur. Ama onu alıp inşaata hazır hale getirdiğinizde, yani bir nevi pişirdiğinizde değeri kat be kat artar. İşte arsa üretmek tam olarak böyle bir şey. Ama şehirlerin kanayan bir yarası var, hepimiz görürüz. Şehrin göbeğinde çok değerli bir arazinin mirasçıları ya da ortakları bir türlü anlaşamaz ve o güzelim yer yıllarca atıl kalır. Bu durum şehrin dokusunda adeta bir boşluk, bir yara açar. Peki kanun buna nasıl bir çözüm bulmuş dersiniz? İşte burası gerçekten çok ilginç. Eğer ortaklar anlaşamazsa belediye devreye girip sanki o arsanın ortaklarından biriymiş gibi dava açıyor ve satışını istiyor. Amaç çok net. Şehrin kalbindeki o yara kişisel anlaşmazlıklar yüzünden kangren olup büyümesin. Hadi şimdi araziden binalara doğru yükselelim. Şehrin silüetini belirleyen o görünmez çizgiler var ya, bakalım onlar ne anlama geliyormuş. Karşınızda cephe hattı, bu aslında idarenin yani belediyenin geleceğe düşünerek koyduğu bir kural. Diyor ki ileride bu yolun genişlemesi gerekebilir, o yüzden sen yeni bina yapacaksan caddeden şu kadar metre geride başla. Bakın bu, mülkünüzü elinizden almıyor, sadece mülkünüzü nerede kullanabileceğinizi söylüyor. Bu konseptin en canlı, en somut örneğini görmek için Şişli'deki Atatürk Evi'ne bakmak yeterli. Hiç dikkatinizi çekti mi? Yandaki bütün binalar daha gerideyken o ev neden daha önde durur? Cevabı basit, çünkü o ev yıllar önceki eski cephe hattına göre yapılmış. Zamanla plan değişmiş, yeni cephe hattı daha geriye çekilmiş. Haliyle eskiyen komşu binalar yıkılıp yeniden yapılırken bu yeni kurala uymak zorunda kalmışlar. Ama Atatürk Evi tarihi bir anıt gibi o eski çizginin yaşayan bir kanıtı olarak ayakta durmaya devam etmiş. İşte görüyorsunuz, bir şehir aslında yaşayan, sürekli nefes alan bir kodlar bütününden ibaret. İmar planları, cephe hatları, ifraz kararları. Bütün bu teknik görünen kurallar aslında sadece binaların nerede duracağını söylemiyor. Çok daha fazlasını yapıyor. Bizim o binaların içinde ve arasında nasıl yaşayacağımızı, yani hayatımızın ritmini belirliyor.
Peki, şimdi sıra sizde. Yarın sokağa çıktığınızda yaşadığınız şehre bir de bu gözle bakın. Binaların neden belirli bir hizada durduğunu, bir yolun neden birdenbire genişlediğini fark etmeye çalışın. Bu görünmez kuralların izlerini kendi şehrinizde en çok nerede görüyorsunuz? Gelin yorumlarda buluşalım.